Bakın şu şekilde lastiğiniz patladığı zaman neler yapabileceğinizi göstereceğim. Bu süreci size anlatacağım. Şöyle egzozu söktüm. Çamurluk bağlamıştım. Çamurluğu söktüm. Şimdi son olarak şuradaki vida, şuradaki vida, buradaki vidayı ve şuradaki vidayı bollatarak bunu çekiyoruz. Sonra bu şurada bulunan yirmi dört lokma anahtarı ile bu demiri komple yerinden çıkartıp tekeri kendimize doğru çekiyoruz. Tekeri sökmüş olacağız. Evet, bozulduğu zaman böyle bir takım alıyorsunuz. üç yüz on lira. Kargın Nalburiye. Teker yaptırıyoruz sözde.
Şöyle daha böyle. Bunu yukarı kaldırıyoruz böyle. Şimdi bunu üçüye çekiyorum.
Tekeri söktükten sonra ya bir motorun arkasında birinin kucağına ya da şöyle arabanın bagajına koyuyorsunuz. Bu şekilde. Üstünde kapatın. Şöyle üşümesin. Ondan sonra bagaj kapağını yavaşça kapatacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi söktük. Bunu e, tekeri sökmek için ilk başta egzozu söktüm. Egzozdan sonra e, bu görmüş olduğunuz e, amortisörün alt ucu Ee, siyah metalde duruyordu. Az önce gördüğünüz gibi. O bölümü söktüm. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu tarafı söküyorsunuz. Vidayı komple çıkarıyorsunuz. Sonra şu üst tarafı gevşetiyorsunuz ki bu böyle sağa sola rahatça hareket edebilsin. Bunu tamamen sökmenize gerek yok. Böyle kalıyor. Ben de bu şekilde bakın görmüş olduğunuz gibi söktüm bunu. Böyle çekiyorsunuz. Sonra siyah tarafın vidaları bakın şu şekilde. Bir tane burada, bir tane burada. Bir de şuradaki kısımda tekeri tutan, aynı zamanda bu tekeri tutan şey, e, şey de tutuyor. Siyah metal aparatı da tutuyor. Şimdi o üç vidayı çözünce, üç tane şeyi çözünce o siyahı da aldıktan sonra zaten tekeri çektiğiniz zaman geliyor. Tabi model biraz eski ise belki burada birazcık takılır ama yine zorlarsanız böyle kendinize doğru çekersiniz çıkar. Bu şekilde çıkardım. Şimdi tekeri e, bugün yaptıramıyorum. Bugün pazar günlerden. Yarın, şimdi arabayı yükledim, yarın Buz Motor Levent'te tekeri yama yaptıracağım. Mantar yama. E, mantar yama elli liraya yapıyorlar. Tekeri söküp götürürsem. Eğer motorla gitseydim yetmiş liraya. Hem sökeceklerdi hem yapacaklardı. Bu arada yaptıktan sonra balans yapılması gerekiyor. Tekerleğe balans işlemini de yapıyorlar bu arada. Bilginiz olsun. Buz Motor Levent şubesine gideceğim. Bu şekilde tekeri yaptırdıktan sonra tekrar getireceğim, montaj edeceğim. Tekerim yerine takacağım. Her şeyi bağlayacağım. Sonradan ya o lastikçi ya da bir tamirciye gidip vidaları tek tek tork anahtarıyla torklatacağım. Bu şekilde kullanmaya devam edeceğim. Lokma takımıyla lastiğimizi söktük. Lastiğimizi Buz Motor Levent'te yaptırdık. Yama işlemi yaptırdık. Şöyle bakalım. Şöyle. Yamamız yapıldı içeriden. Dışarıdan böyle bir görüntü var. Bu şekilde. Bu zamanla birazcık daha kaybolacak tabi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi vidanın izi var. Vidanın girdiği yerde burası. Vidanın izini görüyorsunuz. Girmiş olduğu yerde burası. Yama yapıldı. Bu şekilde. Tatlı sert her şeyi sıktık. Hepsini torklatacağım. Tork anahtarım olmadığı için bu işlemi bir motor ustasında yaptıracağım. Motor servisinde şöyle göstereyim. iki U Motors'a gideceğim. Sarıyer Ferah Evler Mahallesi'nde. Bu şekilde.
Tamam, hadi bay bay. Bu şekilde havaları alınıyor.
Bu şekilde
Hemen yolda yakaladık.
jelimizi bastırıyoruz.
Jelimizi bastık buna. Sırada şunlar var. Acelemiz olduğu için hızlandırılmış versiyonu görüyoruz şu anda jel basmada.
Evet.
Önleri iki yüz milim, arkaya iki yüz elli milim. Arkada da form şey X C P uygulaması yapılıyor.
Merhaba, bu X C P uygulaması.
X C P var.
Piyano bileği çok güzel parlatıyor. otuz dört bas abi, otuz dört bas.
Arka otuz.
Buraya otuz dört bas, öne yirmi dokuz bas.